Nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Sevgili öğrenciler, yarınımızın teminatı sevgili gençler, çocuklarımız. Egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletine ait olduğunun tüm dünyaya ilan edilişinin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş tarihi olan 23 Nisan 1920 tarihimizde önemli bir dönüm noktasıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından geleceğimizin teminatı çocuklarımıza hediye edilen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 103. yıl dönümüne ulaşmanın heyecanını hep birlikte yaşıyoruz.